Pınar Sternschnuppe'den sana bir paket gelmiş. Bak bakalım içinde ne var.
Bu ne? Bir dakika. Anlamadım. Buna bakacağım sonra.
O, o boynuna takılıyor sanki.
Arkasında bir şeyler yazıyor ama anlamadım.
Hı hı.
Bilmiyorum.
Konser tarihleri olabilir mi? Evet.
V I P şeyi varmış.
Şey, dünya turu yapıyorlar ya, onun tarihleri yazıyor.
İyi de dünya turu bitti.
Yaptıkları tarihler.
Evet.
Biti, biti, bitimiyle alakalı sana şey gelmiş Pınar bence. Kart.
Uyku maskesi.
Vay.
Ve kalem. Ve not. Bakayım.
Almanca mı yazıyor? Okuyabilir misin?
Şu an okuyamadım. El yazısı biraz garip. Bunu okumaya sonra deneyeceğim. Önce şunları açmak istiyorum.
Bak bakalım.
Elim titriyor ya. Bir şey diyeceğim. Felix'in gözleri mavi miydi ya?
Lens takıyorlar bazen.
Ve son. Çok güzel gözükmüyorlar mı? Ben bayıldım. Çok güzel. Bu mektup şeyleri galiba ama ben bunları kullanmam büyük ihtimal. Ya da poster gibi resim olarak kullanırım böyle duvara koymaya. Çok güzel gözüküyorlar ya.
Yeni sandalyenle birlikte yeni hediyeler de gelmiş oldu.
<laughs> Evet.
Güle güle kullan.
Teşekkürler.
Göz bantını takmak ister misin? Uyku bantını. Tamam. Teşekkürler Sternschnuppe. Dedi mi?
Evet. Biz de onlara mektup gönderelim.
Tamam. İyi günler. Bizi takip etmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın.